Zamanın donmuş gibi hissettirdiği bir yer hayal edin. Yaklaşık 30 yıl boyunca maaşlar neredeyse hiç artmadı, fiyatlar durağan kaldı ve faiz oranları sıfıra yakın seyretti. Japonya'ya hoş geldiniz, benzersiz bir ekonomik hikayesi olan bir ülke. Bugün Japon yeninin yolculuğuna dalıyor ve bu ekonomik manzaradan kaynaklanan potansiyel yatırım fırsatlarını inceliyoruz. Yen'in yolculuğu, Japonya'nın ekonomik roller coaster'ı, Japonya'nın ekonomik mucizesi, ancak her zaman böyle değildi. İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımından sonra, Japonya bir ekonomik mucize yaşadı. 1960'lar ve 1970'lerin başlarına kadar Japonya'nın ekonomisi, endüstriyel genişleme, teknolojik yenilikler ve gelişen bir orta sınıf sayesinde yıllık ortalama %10 oranında büyüdü. 1980'lerin sonlarına gelindiğinde Japonya dünya ekonomisinin %10'unu oluşturuyor, emlak ve borsa piyasaları rekor seviyelere ulaşıyordu. Tokyo'nun İmparatorluk Sarayı bir zamanlar tüm Kaliforniya'daki gayrimenkullerden daha yüksek bir değere sahipti. Nikkei 225 borsa endeksi Aralık 1989'da tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 38.957'ye ulaştı. Ülkenin agresif endüstriyel politikaları, teknolojik ilerlemeleri ve ihracata dayalı büyümesi, Japonya'nın ABD'yi geçip dünyanın en büyük ekonomisi olabileceğini düşündürdü. Balonun patlaması ve kayıp 10 yıllar. Ancak 1989'da Japonya Merkez Bankası aşırı spekülasyonu frenlemek için faiz oranlarını keskin bir şekilde artırdı. Ekonomik balon patladı ve büyük bir durgunluk başladı. 1990'ların başlarına gelindiğinde Nikkei %60'tan fazla düşmüş ve emlak fiyatları çökmüştü. Milyarlarca yen değerindeki servet neredeyse bir gecede buharlaştı ve Japonya'nın kayıp 10 yıllarının başlangıcını işaret etti. Sonraki 30 yıl boyunca Japonya deflasyon ve minimal maaş artışıyla boğuştu. Yıllık GSİH büyüme oranı ortalama %1 civarında kaldı. Bu, patlama yıllarına kıyasla büyük bir farktı. Japonya'nın borç GSİH oranı %250'yi aşarak gelişmiş ülkeler arasında en yüksek seviyeye ulaştı. Bir nesil, enflasyon veya maaş artışını hiç deneyimlemeden büyüdü. BOJ'un durağanlıkla mücadelesinde alışılmadık politikaları. Bu durağanlıkla mücadele etmek için Japonya Merkez Bankası, 2000'lerin başında alışılmadık para politikaları uygulamaya koyuldu. Parasal ve niteliksel genişleme, QQE adı verilen bu politikayla, hükümet tahvilleri alarak ekonomiye likidite enjekte etti. 2016'da BOJ, negatif faiz oranlarını benimsedi. Bu politika kapsamında bankalara fazla rezervler için %0,1 faiz uygulandı. Bu da kredi verme ve harcamayı teşvik etti. Verim eğrisi kontrolü, hem kısa vadeli hem de uzun vadeli faiz oranlarını hedefleyen bir diğer yenilikçi önlemdi. Bu çabalara rağmen enflasyon yakalanamadı ve ekonomik büyüme zayıf kaldı. Diğer merkez bankalarından farklı olarak BOJ'un ısrarcı ve agresif politikaları Japonya'nın benzersiz ekonomik zorluklarını yansıtıyor. 2024'teki 60 milyar dolarlık müdahale, yen, Amerikan doları karşısında Neredeyse 40 yılın en düşük seviyesine düştüğünde BOJ müdahale etmek zorunda kaldı. 4 gün süren bir süreçte Japonya, yeni desteklemek için yaklaşık 60 milyar dolar harcayarak tarihin en büyük müdahalelerinden birini gerçekleştirdi. Bu hamle, yenin dolar karşısında 160'ın altına düştüğü bir dönemde geldi. Bu seviye, 1980'lerin ortalarından beri görülmemişti. BOJ'un müdahalesi, Japonya ve diğer gelişmiş ekonomiler arasındaki faiz oranı farklarının genişlemesine yanıt olarak geldi. Federal Rezerv ve Avrupa Merkez Bankası enflasyonla mücadele için faiz oranlarını artırırken, BOJ ultra düşük oranlarını korudu ve bu da yeni daha az cazip hale getirdi. Bu durum, sermaye çıkışlarını hızlandırarak yenin daha da zayıflamasına yol açtı. Mevcut durum. Bugün yenin zayıflığı, 1980'lerin sonlarını yansıtarak Japonya'nın ekonomik dayanıklılığı hakkında sorular doğuruyor. Daha zayıf bir yen, ihracat rekabetçiliğini artırırken ithalat maliyetlerini de yükselterek enflasyonu tetikliyor. 2024'ün ortalarında Japonya'nın enflasyon oranı %4,3 ile 10 yılların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu durum, artan enerji maliyetleri ve değer kaybeden para birimiyle körüklendi. Turizmde patlama yaşandı ve 2024'ün ilk 5 ayında 900 binin üzerinde Amerikalı, avantajlı döviz kuru nedeniyle Japonya'yı ziyaret etti. Sony ve Toyota gibi büyük şirketler, artan yabancı gelirlerden faydalanırken, yerel ekonomi artan ithalat maliyetleri ve durgun maaşlarla mücadele ediyor. Yatırım fırsatları ve riskler, bu zorluklara rağmen fırsatlar bol. Yatırımcılar taşıma işlemleri, döviz ve gayrimenkul yoluyla Japonya'da potansiyel kazançlar arıyor. Ortalama Japon perakende yatırımcıyı temsil eden Mrs. Watanabe kavramı, bireysel yatırımların önemli rolünü vurguluyor. Ancak tarih, Rusya'nın finansal krizi ve 2008 küresel finansal çöküş sırasında görüldüğü gibi riskleri hatırlatıyor. Carry trades, düşük faizli yen cinsinden borçlanmayı ve daha yüksek getirili para birimlerine yatırım yaparak faiz oranı farkından kâr etmeyi içerir. Japonya'daki gayrimenkul, özellikle Tokyo'da, diğer küresel şehirlere kıyasla uygun fiyatlı olduğu için cazip kalmaya devam ediyor. Ancak yatırımcılar, potansiyel piyasa dalgalanmalarına ve jeopolitik risklere karşı temkinli olmalı. Japonya ekonomisinin geleceği, ileriye dönük olarak Japonya'nın toparlanma yolu birkaç faktöre bağlıdır. Teknolojik ilerlemeler ve artan verimlilik çok önemlidir. Japon şirketleri küresel düzeyde rekabetçi kalabilmek için yenilik yapmalı. Ayrıca göçmen politikaları, yaşlanan nüfus ve düşük doğum oranları gibi demografik zorlukları hafifletebilir. Japonya'nın deneyimi, diğer gelişmiş ekonomiler için değerli dersler sunuyor. Yapısal reformların gerekliliği, işgücüne katılımın artırılması ve yeni teknolojilerin benimsenmesi göz ardı edilemez. Küresel ekonomik dinamikler değiştikçe Japonya'nın yolculuğu, uyum sağlama ve dayanıklılığın önemini vurguluyor. Sonuç, Japonya'nın ekonomik hikayesi, dayanıklılık ve uyum sağlama konusunda bir ders niteliğinde. Ekonomik mucizenin zirvesinden kayıp 10 yılların derinliklerine ve şimdi potansiyel bir toparlanmaya doğru ilerleyen Yen'in yolculuğu, bir ulusun mücadelesini ve umudunu yansıtıyor. Yatırımcılar için bu yolculuğu anlamak, dünyanın en benzersiz ekonomilerinden birinde potansiyel fırsatlar ve riskler hakkında önemli bilgiler sunuyor.